7 Ekim Çarşamba günün özetinden merhabalar. Bugün Bursa'da yaşanan gelişmelere kısaca değineceğiz. Günün ilk gelişmesi, Bursa'da kamu kurumlarında istifa eden hekim sayısı 33'e yükseldi. Bursa Tabip Odası Başkanı Doçent Doktor Alparslan Türkkan, sadece Bursa'da kamu kurumlarından istifa eden hekim sayısının 33'e yükseldiğini belirterek, istifa eden hekimlerin bir kısmı özel sektöre geçti. Bir kısmı özel muayeneler açtı, küçük bir kısmı ise emekliye ayrıldı. Bunun nedenlerinin tartışılması gerektiğini söyledi. Maske krizi gibi bir kriz kapıda. CHP Bursa Milletvekili Erkan Aydın, meclis konuşmasında grip mevsiminin başlamasıyla birlikte ülkeye halen gelmeyen grip aşısını meclis gündemine taşıdı. Maske krizi gibi bir krizin kapıda olduğunu söyleyen Aydın, 83 milyon vatandaştan sadece 1 milyon insana aşı geleceği iddiasında bulundu. Bursa'da sağlık çalışanlarına ücretsiz ulaşım hala yok. Bursa Büyükşehir Belediyesi iştiraki olan Burulaş, meclis kararı olmadığı gerekçesiyle resmi gazetede yayınlanan sağlık çalışanlarının toplu taşımada yıl sonuna kadar ücretsiz yararlanabileceği kararı uygulamadığını açıkladı. Bursa'da orman yangını. Bursa'nın Gemlik ilçesinde orman yangını çıktı. Umurbey Mahallesi Aytepe mevkiinde çamlık alanında yangın çıktı. Yangın Gemlik İtfaiyesi'nin yanı sıra Orman İtfaiyesi ekipleri de müdahale etti. Sarıbal'dan pamuk yeniden altın olsun çağrısı. CHP Tarım Politikaları ve Tarım Örgütlenmelerinde sorumlu Bursa Milletvekili Genel Başkan Başdanışmanı Orhan Sarıbal, 7 Ekim Dünya Pamuk Günü dolayısıyla mecliste basın toplantısı düzenledi. Yanlış tarım politikaları nedeniyle ülkemizde pamuk üretiminin düştüğünü söyleyen Sarıbal, beyaz altın diye önem verilen pamuk için halen prim desteğinin ne kadar olduğunu açıklanmadığını söyledi. Buda'da %40 indirim. Buda'da yolcu bilet fiyatlarının %40 indirim yapıldı. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş, Buda fiyatlarında 2 yıl önceye dönüldüğünü hatırlatarak sefer saati, günü ve yönü fark etmeksizin 39 TL'lik tek fiyat uygulamasına geçildiğini söyledi. İnegöl'de elma hasadı başladı. Meyvecilikte Türkiye'nin önemli merkezlerinden biri olan Bursa'nın İnegöl ilçesinde elma hasadı başladı. Verimden memnun olan müstahsiller geçen hafta Lodos'tan büyük zarar gördü. Nostaljik radyolarda zaman tünelinde yolculuk. Bursa'da 35 yıldır nostaljik radyo, televizyon, gramofon koleksiyonu ve tamir yapan Ahmet Ali Şah'ın Tayyare Kültür Merkezi'nde sergi açtı. Tayyare Kültür Merkezi'nde düzenlenen törenle açılışı yapılan sergide eski radyolar başta olmak üzere gramofon, televizyon ve plaklar görücüye çıktı. Bursa'nın ilk müzik müzesi açılıyor. Bursa'nın müzik alanındaki ilk müzesi olan Nilüfer Belediyesi Doktor Hüseyin Parkan Sanlıkol Müzik Enstrümanları Müzesi Aralık ayında açılacak. Kültür sanat alanında Bursa'ya şiir kütüphanesi, edebiyat müzesi gibi ilkleri kazandıran Nilüfer Belediyesi şimdi de Bursa'nın ilk müzik müzesini açmaya hazırlanıyor. Gün özetinden bu akşam bu kadar. Yarın görüşmek dileğiyle.